Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ahzab Suresi 69. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Ya eyyühellezine amenu. Bu ya eyyühe ikisi beraber bir sesleniş, bir nida anlamında. Ellezine amenu, ey iman edenler. La tekunu, olmayın. Kellezine, ke gibi, ellezine anen ezev Musa, Musa'ya eziyet eden, onu kızdıran, onu öfkelendirenler gibi olmayın. Ve ama berra'ehullahu, yani Allah onu temize çıkardı. Berra'ehullahu min dandan me şey galu, onların dedikleri şeyden, yani onların iddia ettikleri şeyden onu temize çıkardı. Ve kâne indallahi, bu diyor Allah'ın katında vecihe, yani şerefli idi. Allah indinde o şerefli idi. Hz. Musa Efendimizle ilgili bu ayet-i kerime. Onunla ilgili ki zaten bütün peygamberlere yapıldığı gibi Hz. Musa Efendimiz'e de etrafta bulunan insanlar bir takım çirkin yakıştırmalar yapıyorlar. Bu tefsirlerde buna bakılabilir. Yani detay konusunda. Ama Allahu Teala Hz. Musa Efendimiz'in onların iddia ettiği gibi herhangi bir kusuru, bir eksiği, bir noksanı olmadığını bir şekilde ortaya çıkarıyor ve ona Allah katında şerefli bir kimseydi diye bu ayet-i kerimeyi indiriyor. O you who believe, ey iman edenler. Tabi Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetleri Müslümanların, müminlerin dikkat kesilmesi gerekiyor. Ancak böyle ey iman edenler diye hitap edildiği vakit müminlerin burada bana ayrıca özel bir sesleniş söz konusu deyip ne olduğunu merak edip ve o konuda dikkat etmeli. Mesela bu ayet neden inmiş? Bu araştırılabilir. Yani bugünkü çalışmamız bizim bu olabilir. Be not like those, olmayın, those who annoyed Musa. Şu like buradaki anlamında gibi anlamında. İngilizce'de tabii normalde don't be, olmayın derken bu şekilde ya da do not be şeklinde kullanılır.
Who annoyed Musa. Musa'yı kızdıran gibiler gibi olmayın. But ama Allah cleared him. Allah temize çıkardı. O that which. Buradaki that which günlük İngilizce'de what olarak kullanılıyor. They alleged, yani alleged iddia etmek anlamında. Onların iddia ettikleri şeylerden Hz. Musa Efendimiz Allah temize çıkarıyor. And he was honorable. O şerefli kimseydi. Before Allah, Allah'ın katında, Allah'ın indinde şerefli bir kimseydi diye buyuruyor. Ardından yine aynı şekilde ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Burası ettekullâhe, yani Allah'tan sakının. Ona karşı sorumluluklarınızı yerine getirin. Bu daha çok İngilizce'de bu şekilde yorumlanıyor. Ve kulu, şöyle deyin, kavlen sedide, doğru sözü söyleyin, hakikati konuşun. Yani bir müminin konuşması gereken hakikatte nedir? Bunu Rabbimiz bize zaten bildiriyor. Biz de bunu layıkıyla mümin kimseler olarak yerine getirmeliyiz. O you who believe, ey iman edenler, keep your duty to Allah. Yani burada sorumluluklarınızı yerine getirin. And fear him, ve ondan sakının, Allah'tan sakının. And speak always the truth. Ve daima doğruyu konuşun diye buyuruyor. Burada doğrunun ölçütü mesela şaka bile olsa herhangi bir yalandan müminin zaten kaçınması lazım. Bir şeyi yani diline alıştırmamalı. Biz onu dil alışkanlığı haline getirdiğimiz vakit belli bir zaman sonra Allah korusun karakter haline gelebiliyor. Evet, yuslih lekum, bunun devamı, yani siz Allah'a karşı sorumluluklarınızı yerine getirir, ondan sakınır ve doğruyu da konuşursanız yuslih lekum, Allah sizi ne yapar? Islah eder. Sizin için e'malekum, amellerinizi ıslah eder. Sizi doğru amellere götürür. Ve yagfir lekum, ve sizin için zunubekum, zunube günah demek. Günahlarınızı bağışlar. Ve men yuti'illâhe, her kim Allah'a itaat ederse ve Resulehu, aynı zamanda Resulüne itaat ederse, bu buradaki f m'nin karşısı f olarak kullanılıyor. Fakat feze, bu kazanmıştır. Fevzen azime, o büyük bir Kazanış kazanmıştır şeklinde buyuruyor. Bu feze ifadesi, şu Türkçe'de kullanılan faiz kelimesi buradan geliyor. Yani faiz aslında kazanan anlamında. Tabii Arapçada faizin aslı da ribadır. Burada feze kazanan anlamında kullanılıyor. Zaten aynı kökenden geldiğini görebiliyoruz. Fevzen. Bu arada şu elifin ve vav'ın birbirine dönüşebildiğini Arapçada da görebiliyoruz. Elif, vav ve ye zaman zaman köken olarak. Bakınız burada feze var ama burada elif uzatması var. Burada vav var. Feze, fevzen, azime. Yani o büyük bir kazanç kazanmıştır. He will direct you. O sizi yönlendirecektir. Yani o ıslah edecektir. To the righteous good deeds. Salih amel yapmaya yönlendirecektir. And will forgive you your sins. Ve sizin günahlarınızı da bağışlayacaktır. Tabii bu günahların bağışlanması noktasında günah işlemeyen kimse yoktur. Geçmişteki günahlara dair de insanın Allah'a tövbe etmekten, ondan bağışlanma dilemekten, mağfiret dilemekten başka şansı da yoktur. Zaten bunu öğreten bize de Kur'an-ı Kerim'le ve Peygamber Efendimiz'in sünnetiyle Rabbimizdir. Rabbimiz bize siz hata işleyeceksiniz, sizin günahlarınız olacak. Hem de çok günahınız olacak ama bunun için işte bu günah için bağışlamayı yapabilecek tek bir kimse vardır. O da Allah. O yüzden Allah'a o günahlarımızı hatırlayıp ve şu da var, kişi günahlarını hatırlıyorsa bu onun için de avantajdır. Niye? Çünkü en azından onları hatırlayabiliyor ve onlar için istiğfar ediyor. Anlamı doğabilir. Öbür türlü insan günahlarını hatırlamıyorsa hala yeni günahların içerisindedir denilebilir. İnşallah Rabbim işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı bağışlar, hatalarımızı affeder ve günahların çokluğuyla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamamalı insan. Yani yaşamamalı derken kendi psikolojisini bozmamalı. Geçmişle ilgili yapabileceği bir şey yok ama bugünün şartlarında nedir? İyilikler yaparak, tövbe ederek, Allah'tan bağışlanma dileyerek o günahların bağışlanmasını dileyebilir. Tabii Allah da inşallah bağışlar. Ama bağışlamasa bile şu var, hafifleme var. Yani çünkü bir günahın cezası çok fazla olabilir. Ama biz onun farkına varıp o noktada bağışlanması umuduyla gayret gösterdiğimizde Rabbimiz günahlarımızı affedecektir. İnşallah hayatımızın geri kalan kısmında günahlardan uzak durabiliriz. Ama muhakkak yine günahlara öyle ya da böyle bulaşacağız. İnşallah Rabbim bizlere tövbe etme fırsatı tanır. Bizler de tövbe edebiliriz. Evet. Whosoever, her kim obeys Allah, her kim Allah'a itaat eder, and his messenger, onun peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem, he has indeed, o kimse achieved, başarmıştır, a great achievement, büyük bir başarı elde etmiştir, büyük bir başarıya ulaşmıştır. He will be saved from the hellfire. O kimse cehennem ateşinden korunacaktır, kurtulacaktır. And kurtarılacaktır. And will be admitted to paradise ve cennete kabul edilecektir diye buyuruyor Rabbimiz. Evet, inne şüphesiz biz aradne ne yaptık? Arza çıkardık. Yani teklif ettik. El emanete, emaneti teklif ettik. Ale semavati gökyüzüne vel erdi ve yeryüzüne vel cibali dağlara ne yaptık? Önerdik, teklif ettik. Ve ebeyne. Onlar ne yaptılar? Kaçındılar. En yahmilnehe en makmek mayı anlamında onu taşımaktan yahmilnehe taşımak anlamında bu hamil, hamile gibi kelimeler buradan geliyor. Yani sorumluluğu olan anlamında, aynı zamanda da taşıyıcı olma anlamında onu taşımaktan kaçındılar ve eşfekne ve bundan korktular. Burada bakınız şurada ebeyne derken ne şeklinde değil yani. Aynı ayet içerisinde mesela şurada uzatma var ama burada yok. Bu çoğul bayanlar anlamında. Rabbimiz burada gökyüzünü, dağı ve yeryüzünü ve dağı çoğul olarak görüp bir bayanmış gibi dil bilgisinde bu şekilde ebeyne, yani onlar kaçındılar, o bayanlar kaçındılar şeklinde dil bilgisel olarak bu şekilde değerlendirebiliriz. Ve en yahmilnehe dediğimiz gibi taşımaktan ve eşfekne, burada da yine eşfekne şu uzatmanın olmaması, onlar korktular. Minhe bundan korktular. Yani bu emaneti taşımaktan korktular ve hamelehe onu taşıdı el insan. İnsan onu taşıdı. İnnehu şüphesiz o kâne insan zalumen zalim, aynı zamanda cehule, aynı zamanda cahil bir kimsedir diye buyuruyor Rabbimiz. Ya da zalimdi veyahut cahildi diyerek geçmiş zamanmış gibi değerlendirebiliriz yani. Çünkü kâne dı di anlamında. Bugünün şartlarında da insanın bu sorumluluğu halen vardır. Evet, şimdi sorumlulukla ilgili parantez içerisindeki bilgilere bakacağız. Truly, doğrusu, we did offer, Bu normalde olumlu cümlelerde did kullanılmaz yani. We did offer vurgu maksatlı kullanılır. Eğer did kullanılıyor ise bunu okullarda, derslerde görmek, yani ders bilgisi İngilizcesiyle görmek çok zor olsa gerek. Ancak hikaye kitaplarında falan görülebilir bazen. Biz önerdik el emane. Emane yani emaneti, the trust yani güveni, o moral responsibility yani ahlaki sorumlulukları, o honesty, dürüstlüğü and all the duties, bütün görevleri which the anlamda Allah has ordained yani Allah'ın emrettiği bütün sorumlulukları nedir? To the heavens, gökyüzüne, and the earth, yere, and the mountains ve dağlara önerdik, teklif ettik. But ama they declined. Onlar bunu reddettiler. Bundan yüz çevirdiler. To bear it. Şu bear taşımak demektir. Declined to bear it. Onu taşımaktan yüz çevirdiler. And were afraid of it. Ve bundan korktular. Yani afraid of Allah's torment. Allah'ın azabından korktular. But man bore it. Ancak insanoğlu bunu taşıdı. Şu bear fiilin birinci hali, geçmiş zamanda bore ikinci hali. Verily, aynı zamanda bu kelime bear olarak ayı anlamında da kullanılan bir kelimedir. Ama fiil olarak taşımak anlamında. But man bore it, yani insan bunu taşıdı. Bu aynı zamanda doğmak anlamındaki kelimenin de mesela I was born dediğimizde oradaki kelimenin de birinci halidir. Şu bear, taşımak, doğmak gibi. İnsan onu taşıdı. Verily, doğrusu, he was unjust, o zalim, adaletsiz, to himself, kendi kendine, and ignorant ve cahil of its results ve bunun sorumluluklarından, bunun sonuçlarından habersizdi, gafildi. Evet, insanın yüklendiği sorumluluk bir dağın, yeryüzünün, gökyüzünün kaldırabileceği sorumluluktan daha ağır bir sorumluluk. Yani bir dürüst olabilme mevzusu. Tabii gökyüzü nasıl dürüst olabilir? Ya da Kur'an'ın bütün emrettiği şeyler acaba gökyüzüne verilse ya da dağa verilse, çünkü dağlarla ilgili nedir? Dağlar paramparça olurdu şeklinde Rabbimiz Haşr suresinde onlardan bahsediyor. İşte insanın böylesi bir sorumluluğu var. O zaman insan bu meseleye ciddiyetle Ciddiyetle sarılmalı ve gereğini yerine getirmeli. Yani öyle yarım ağız bir duruş olmamalı. Gereği neyse ve o yönde gayret göstererek bayan erkek bunun gereklerini yerine getirme çabası içerisinde olmalı. Evet, li makmek için ya da sın diye li yuazziballahu, Allah azap etsin el münafıkine, münafık kimselere, vel münafıkati, ve münafık erkeklere ve münafık bayanlara, vel müşrikine, müşrik erkeklere, vel müşrikati, ve müşrik bayanlara ne yapsın? Azap etsin ve yetuballahu, Allah tövbelerini kabul etsin, alel mu'minine, mümin erkeklerin, vel müminat, mümin bayanların tövbelerini kabul etsin. Ve kânallahu, Allah dırdır, gafura, bağışlaması bol olan, rahime, aynı zamanda merhameti çok olandır. Burada li dedikten sonra ardındaki fiil yuazzibe şeklinde oluyor şurası. Normalde yuazzibudur. Li'den dolayı bu şekilde. Şurası da yetubu olacakken li'den dolayı yetube şeklinde değişmiştir. Evet. Bu ağır sorumluluğu ardından bu sorumluluklar yerine gelmediği vakit Allahu Teala so, böylece bu şekilde so that Allah will punish, cezalandıracaktır. The hypocrites, münafıkları, men and women, erkek olsun, bayan olsun, erkek ve bayan münafıkları, and the men and women who are el müşrikin, yani müşrik olan, polytheists, birden fazla tanrıya iman eden, idolaters, yani putperestler, pagans, paganlar, disbelievers, kafirler, in the oneness of Allah, yani bunlar Allah'ın birliğini inkar eden kimseler. Buradaki virgül aslında olmayacak. Disbelievers in the oneness şeklinde. And his messenger Muhammed, yani onun peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem inkar edenler azaplandırsın. And Allah will pardon, affedecek, accept the repentance of, ki tövbelerini kabul etsin, pişmanlıklarını kabul etsin. The true believers, gerçekten iman eden, of the, devam ediyor. Burada of the derken son ayet o bahsedilmemiş. Yani believers of the men and women şeklinde olması lazım.
Burada da göremedim ben devamında. Sanırım unutulmuş yazılırken. Yani believers of the men and women, mümin iman eden erkek ve bayanların pişmanlıklarını kabul etsin diye buyuruyor. Burada Ahzab suresi bitmiş bulunuyor. Rabbim hata etmişse hatalarımızı affetsin. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam etmek nasip olur. Sadakallahul azim.